Değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Ben bugün ne yapıyorum? Hep beraber görelim ne yaptığımı. Yaklaşık bir saat önce telefon açtı Aygül bana. Hep videolarımda bahsediyorum ya Aygül yengem diye. Misafir gelmiş onlara. Hani ben de tanıdığım insanlar diyeyim. Hani müsaitsen sana gelmek istiyoruz dediler. Ben de buyurun gelin dedim. Hemen apar topar dedim, ne yapsam ne yapsam. Tavuk göğsü aldım. Tavuk haşladım. Hemen burada göstereyim. Ve bu arada mutfağım bugün biraz dağınık böyle gördüğünüz gibi. <clears throat> Çünkü temizlik yapıyorum bugün. Şöyle tavuğumu haşladım. Bunları güzelce didikleyeceğim. Ondan sonra şöyle kapatayım soğumasın. Pilav, pilav üstü tavuk, ayran vereceğim. Ve onun yanına da dedim çayın yanına da ne yapayım ne yapayım. Çayım da gördüğünüz gibi kaynıyor. Hemen rahmetli annemin tarifi. Annem çok acele olduğu zamanlarda kurtarıcı dediği ekmek. Biz köyde büyüdüğümüz için evimizde biraz köyden uzak bir yerdeydi ve misafir geldiğinde işte bahçesine giden, tarlasına giden bir şeyini unutan bize gelirdi ve annem de onun için kenarı köşesinde bir şey olurdu her zaman. Yufkası olsun, ekmeği olsun, bir tane fazla olsun kızım derdi. Ben de annemin tarifi aklıma geldi ve sizlerle bunu paylaşmak istedim bugün. Şöyle küçük bir kabıma maya aldım. Böyle büyük paket mayam vardı. Onu biraz kestim ve şöyle işte bir paket kadar maya koydum. Ondan sonra buraya 200 milim bardakla birlikte bir bardak süt ısıttım. Hemen mayamızın üzerine alıyoruz. Aslında annemin tarifi şöyleydi. 2 bardak süttü ama <coughs> ben bugün böyle bir bardak vardır ölçmedim ama bir bardak da yoğurt koyuyorum. Böyle. Evet. Burada da yine şu 200 milim bardakla birlikte ölçtüm. Bir bardak sıvı yağımız var. Ayçiçek yağımız. Böyle.
Evet, şimdi iki tane yumurtamız var. Bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için buraya ayırdım. Ve yumurtamızı koyuyorum. Yumurtamızın akını da buraya koydum ve bu şekilde. Annemin tarifini açıklamalar bölümünde ben sizlere yazacağım. Yaklaşık bu tarife 4,5-5 bardak un gidiyor. Ve şimdi bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Evet. 2 kaşık da şeker koyuyorum. Tatlı kaşığı ile bu şekilde. Annem bunu bize pasta diye yapardı. Ve üstüne şekil 2,5 tatlı kaşığı şeker koydum bu arada. Annem bize bunu pasta diye yapardı. O zamanlar tabii kuzine yakıyorduk köyde. Çok sevinirdik. Çok mutlu olurduk. Annem bize pasta yapacak diye. Üzerine de eliyle baklava dilimi şekil verirdi annem. Allah rahmet eylesin. Hamur işi yapmayı çok severdi. Ondan sonra teyzemler gelirdi, işte annem seviyor hamur işini, hep köşesinde olurdu demiştim ya. Onlar da çok seviyorlardı. Çiğ makarna yapardı annem ama ben yapmayı bilmiyorum. Ondan sonra böyle işte yufkalar açardı, ekmek yapardı, pasta dedi böyle bunları yapardı. Çok güzel olurdu, çok mutlu olurduk. Evet değerli takipçilerim, şöyle bir karıştırayım kaşığımla birlikte. Şöyle. Bir elimle telefonu tuttuğum için biraz zor oluyor. Bu arada kızım bende değil, Buğulem'im. Dün verdim annesine. 3 gün baktım bu hafta. 15 tatil olduğu için 3 gün okula gitti kızım. Ve ben de bu arada mutfak dolabım bayağı tozluydu. Güzelce boşalttım. İçindekileri yıkadım güzelce. Sildim, temizledim. Orayı yaparken sizinle paylaşamadım ama söylediğim gibi acele acele yaptığım için ve bir elimle telefonu tuttuğum için biraz zor oluyor. Başkası çekim yaparsa hani benim için daha kolaylık, rahatlık oluyor. İnşallah bu zoru da hep birlikte başarırız. Böyle bu şekilde. Şimdi buradan biraz un alayım. Unum da böyle kase koydum içerisine. Hiçbir zaman unun içine elimi sokmam. Böyle.
Yine tarifi açıklamalar bölümüne ben sizlere yazacağım. Şöyle tarifi de 2 bardak süt yerine 1 bardak yoğurt koydum. Öyle diyeyim. Yani sadece o fark olan. Ve unu ölçmeden koyuyorum. Söylediğim gibi unu annem 4,5-5 bardak diyordu. O da ölçmüyordu. Ama göz kararı. Evet değerli takipçilerim. Ben burada yoğurmaya başlayayım. Cıvık bir hamur elde edeceğiz. Mayalandıktan sonra baklava dilimi yaparak şeklini vereceğiz, hep birlikte görelim. Zor olduğu için videomu burada durdurayım. Evet değerli takipçilerim, hamurumu yoğurdum gördüğünüz gibi. Son toparlanması kaldı. Biraz daha un koydum. Aziz Allah, ezanımız okunuyor. <clears throat> Bu şekilde böyle toparlıyorum. Şöyle zor oluyor ama nasıl yapsam, bir aparat almam lazım çok yakın bir zamanda. Evet değerli takipçilerim, biraz zor oluyor bu şekilde. Bak kıvamı şöyle göstereyim size. Böyle ama biraz daha un koyup yoğuracağım ve mayalanmaya bırakacağım. Ağzını güzelce kapatıp elimize yapıştığı için biraz zeytinyağı alıyorum bir kaba. Zeytinyağı ile birlikte toparlayacağım. Zeytinyağı dediğime bakmayın, sıvı yağ. Yani ayçiçek yağı. Ağzım alıştığı için o şekilde söyledim. Evet değerli takipçilerim, hamurumun son kıvamı böyle yoğurdum. Biraz daha yoğuracağım. 2-3-2 dakika falan toparlayacağım güzelce. Söylüyorum ya, bir elimle telefonu tuttuğum için biraz zor oluyor diye. Onun için de çok, yani kamera çok oynuyor ve bu da hani hoş olmuyor tabii ki. Şöyle dedim göstereyim. Biraz daha un koyacağım. Ondan sonra ağzını kapatıp güzel bir şekilde mayalanmaya bırakacağım. Bu arada ezanımız okunuyor. Allah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Böyle değerli arkadaşlar. Şimdi şöyle diyeyim, ele yapışan bir hamur olduğu için bir kasenin içerisine çok az sıvı yağ koyacağım. Elimi yağa böyle hani yağ koyacağım elimin içerisine, söyleyemedim de. Ondan sonra hamurumu toparlayacağım. Böyle değerli arkadaşlar. Bu kadar yani. Yine aşamaları sizinle birlikte paylaşacağım tabii ki.
Evet değerli takipçilerim, hamurumu yoğurdum. Kıvamı bu şekilde. Çok güzel bir hamur elde ettik. Ve mayalanmaya bırakıyoruz. <coughs> Evet değerli takipçilerim, hamurumuz mayalandı. Çok güzel bir hamur oldu. Tabağımın içerisine biraz sıvı yağ koydum. Elimi yağlamak için. Ve burada yumurtanın sarısı var üzerine sürmemiz için. İçerisine çok az sıvı yağ koyuyoruz. Çok az sıvı yağ koymamızın nedeni de böyle ekmeğimizin az daha koyayım. Ekmeğimiz veya poğaçamız, böreğimiz her neyse üzerine parlak göstermesi, parlak gösteriyor ve bu da güzel bir görüntü oluyor. Evet, şimdi tepsimizin içerisine yağlı kağıdımızı aldık ve ben demin baktım hamuruma. Böyle çok güzel kabarmış maşallah. Puf puf olmuş. Şimdi tabii ki en zor ana geldik. Ne yapıyoruz? Şimdi elimi burada yağlamam lazım. Yağladım ama hamurumu nasıl alacağım? O var. Şöyle biraz göstereyim hamurumun. Şöyle. Tabii ki güzelce toparlamam lazım ama işte yapamıyorum. Bu şekilde durdurayım videomu. Tepsime alacağım ve yarım saat tepsi mayası olacak. Güzelce tepsime yayacağım. Güzel yine elimi yağlayarak şurada gördüğünüz sıvı yağa böyle bastırarak elimi hafif bir şekilde yaparken gösteremiyorum. Çünkü dediğim gibi hani zor oluyor. Evet, hamurumuzu tepsimizin içerisine aldım. Ve şöyle biraz göstereyim. Böyle. Bu şekilde elimizi yağlayarak hamurumuzu tepsimize yayıyoruz.
Evet, bugünkü tarifim 30 yıllık annemin pastası. Allah rahmet eylesin, annem nur ışığında yatsın. Böyle değerli takipçilerim. Şimdi güzelce tabii ki tepsinin her yerine yaydıktan sonra yarım saat tepsi mayası gelecek. <coughs> 180 derece daha önceden ısıtılmış fırında ham tepsi, ay diyemedim de ekmeğimizi pişirmeye bırakacağız. Tabii ki detayları sizinle paylaşacağım. Evet değerli takipçilerim, hamurumuzu güzelce tepsimize aldım ve bu şekilde yarım saat bekleteceğiz. Ondan sonra elimi yine sıvı yağa bastırarak baklava dilimi yapıyorum. Elimle birlikte. Evet, böyle. Evet değerli takipçilerim, hamurumuzun mayası çok güzel geldi. Maşallah. Şöyle çevireyim. Çok güzel kabardı. Baklava dilimi diye söylemiştim videomda. Ama şöyle tepsiye koyduktan sonra aklıma geldi. Annem yuvarlak tepsiye yapıyordu ve benimki yuvarlak olmadığı için baklava dilimi kesemeyeceğim ama şöyle yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Elimi şurada gördüğünüz gibi yağım var. Şekilde şöyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi böyle şöyle bismillah. Şu şekilde böyle kesiyorum. Bir tane daha göstereyim. Böyle şöyle. Diğerini de şöyle göstereyim. Şimdi bu şekil kestim. Bunu da aynı şekilde yapacağım. Şöyle.
Tabii zor olduğu için değerli takipçilerim bu şekil böyle keseceğim, böyle böyle. Bu şekilde. Ondan sonra 180 derecede fırınım burada ısınıyor. Ön ısınma. Fırınıma koyacağım. Evet, bu şekilde. Böyle ben keseyim. Üzerine de burada yumurtanın sarısını ayırmıştım. Biraz sıvıyağ koydum içerisine. Karıştıracağım. Üzerine süreceğim. Böyle değerli takipçilerim. Ben yapmaya devam edeyim. Evet değerli takipçilerim. Yumurta sarısı ile sıvıyağ ekledim, biraz söylemiştim. Onu da sürdüm hamurumuzun üzerine ve yavaşça sürdüm. Çünkü mayalı bir hamur, hani mayası inmesin diye. Onun için yavaşça bıçakla uğraşmak yok. Elimle yaptım. Annemin 30 yıllık tarifi. Bazen internette de görüyorum bu tarifi. Ama benim annem de yapardı. Annemin yaptığı daha güzeldi. Allah rahmet eylesin. Evet, annemin 30 yıllık tarifini sizlerle paylaşıyorum. Evet değerli takipçilerim, 30 yıllık, ay bismillah, buhar. 30 yıllık annemin tarifi pişti ve enfes oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Bak ne güzel kabardı. Şöyle bir tane alıp doku testi yapsak, yapabilirsek. Bismillah, bismillah. Bak, altı da çok güzel pişti. Bakın ne kadar güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Puf puf bir anne pastası oldu diyeyim. 30 yıllık annemin bizlere yaptığı pasta. Giresun pastası da diyebiliriz <laughs> ama demeyelim. Her yörenin pastası diyelim.